Hepinize merhaba arkadaşlar, bu sefer Rocket League oynuyoruz. Bugün Rocket League'de biraz sesim iyi geliyor, bundan eminim. Çok iyi geldiğine eminim sesimin. Rocket League'de hemen bir rekabetçi girerim. Ben bayağıdır oyuna girmemden dolayı yani biraz kötü oynayabilirim ama yakında abiniz geri döner. Yani hala kaybetmedim yeteneğimi ama olsun. Biraz daha kötü oynuyorum çünkü bayağıdır oynamıyorum ben. Hatta şimdi alıştırma bile yapmadım, direkt oyunu açtım. Çünkü ben 2 saatten beri video çekiyorum, hepsinde bir aksaklık. Geçen az önce PUBG videosu çektim. Ekran kaydı kendi kendine gitmiş. Yani böyle şeyler oldu. O yüzden şimdi en son Rocket League çekiyorum. İnşallah bunda bir aksaklık olmaz. Yani olursa artık yani bu video size geldiyse aksaklık olmamıştır zaten. Şu an izliyorsanız aksaklık olmamıştır. Bir de golümüzü attık. Neydi? 1000 abone olmamıza çok az kaldı. Yani yakında inşallah 1000 abone oluruz. Şu an 978 aboneyiz. Ya da 77. O ikide bir değişiyor, benim de kafam karıştı artık. Bir 77 oluyor, bir 78 oluyor. 977 şu an, yok 978 en son diyelim. İnşallah videoyu beğenirsiniz. Videoyu Rocket League oynayan birisi varsa ona yani iletirseniz güzel olur. O da izler. Rocket League oynayan birisi. Siz Rocket League oynuyorsanız siz de izleyin. Hatta sizle de oynayabiliriz oyunu. Yorumları ben de oynuyorum yazarsanız ve oynayabilir misin ben yazarsanız ve isminizi yazarsanız direkt zaten ben size arkadaş isteği atarım. O benimle oynayacak birisi varsa. Rankımı söyleyeyim, plat. Zaten az önce gördünüz plat olduğunu. Bam. Vurdum. Şimdi hemen defans yapalım şöyle. Ama 2 vs 2 mi altın? Sadece 1 vs 1 plat ama normalde de plat. Çünkü 1 vs 1'de ben çok maç kazandım. Sonra geri düştüm. Zaten altın işte yani. Altın kolay oluyor. Ama ben şimdi bu kolay oluyor deyip maçı kaybedersem olmaz. Yani 1-0 önde başladık. Benim yanımdaki adam iyi oynuyor yine biraz. Baksana. Ne yapıyorsun iyi? Aç ortanı işte. Cık. Olmadı. Aa, vuramadım adamı.
Hemen şöyle vurdum. Adam hemen pazara gitti. Bir de şöyle vurdum. Şu Rocket League oyununu seviyorum ya. PES çekeyim mi? Çekmeyeyim mi? Yorumlara yazarsanız güzel olur. Ve çok kötü bir vuruş geldi benden. Baya kötü bir vuruş. O ona vurur. Ama ben de buna vururum ve orta. Orta açtım. Açamadım. <laughs> Kendi adamı kendi trolledim. Vurdum. Ona bizim adam gider. Bakayım bizim adamlar. Tamam, uzmamış. Tabi o belki değiştirmiştir ama şöyle hemen vuralım. Yoksa ona vuracaktı. Ve sonra biz de golümüzü atalım. Normalde böyle vurmalı oynamıyorum ama şimdi 1-0 ya, şimdi ne olur ne olmaz bir vurayım derim. Yoksa o kadar vurmalı oynamıyorum. Öyle işte, şimdi ilerliyoruz. İki maç yapacağım. Niye diye sorarsanız iki maç. Çünkü şimdi videoyu uzatacağım. Sonra videoda bir şey olacak falan. Sonra bütün hepsi boşuna gidecek. O yüzden iki maç yapayım. 12-13 dakika olur zaten. Video uzun olur yani. Sizin için de güzel olur. Biri çok güzel bir gol attı. Takım arkadaşım. Şimdi uzun yapacağım, bir şey olacak. Bütün hepsi gidecek. Zaten bir şey olmazsa ben arda arda çekerim videoları. Bir de sesim iyi geliyor. Onu söylemişim zaten. Yani şunu yapmadan önce boğuk geliyordu. Sesim kötü geliyordu. Şimdi iyi geliyor. Ama inşallah ses gitmez. Ses giderse al. Vurdum. Aç, ama ona vur artık yani. Dünyanın en iyi ortasını açtım az önce adam. Vurabileceği gibi de açtım. O kadar da havadan açmadım. Ve onlar şöyle yapacak ama dur. Şöyle ben kendi adamı kendim çalınıyorum. Şöyle vurdum. Bu gol. Bunu kurtaramaz. Yani kurtarsa da bizim adam direkt attı. Hatta karşı adamdan birisi çıktı. Adamlar FF verme ihtimali çok yüksek. Adamın FF verme ihtimali çok yüksek. Adam direkt çıktı zaten. Teslim olmayla kazandık. Şöyle ters takla atalım, bir şeyler yapalım. Niye şimdi kadem verdi ya? Neyse hemen tekrar oyun dedik. Şimdi bir tane maç yapalım hemen. Belki 3 tane maç yapabilirim ama bilmiyorum. Şimdi bu FF'li gitti ya. O yüzden belki. Bir de facecam'li videolar facecam'li mi olsun facecam'siz mi olsun? Benim için çok fark etmez. Facecam'li olunca ne yapıyorum? Biraz düzen yapıyorum şu kamerayı falan. Facecam'siz olunca normal. Ama bence facecam'li sizin için daha iyidir. Yani ben kendi açımdan video izlerken mesela video facecam'sizse o kadar da çok izlemiyorum çünkü sıkılıyorum.
Ve mükemmel bir gol geliyor. Aa, gelmedi. Oradan bana çarpıp bir de gol girseydi daha da mükemmel olacaktı. Ah be. Tamam. Bizim adam normal. Klasik bir altın oynayışı yapıyor. Hemen o vursun. Vur sen. Ah! Aa, vurdum galiba, çıkardım. Ama çıkarsaydım. Tamam. Orada ben galiba vurdum. Dur, sal bana. Ya air dribble yapacaktım. Niye salmadın ki? Şuraya gidip yapacaktım. Yetişemedim. Buna da vuramadım. Aha aha. O gol. Abi. Karşıdaki şu sarılı biraz iyi oynuyor. Az önce yaptığı hareketten değil, takip ediyorum. Ama şuna ben vururum. O, yani öyle bir vurdum ki adamların, yani takım arkadaşı böyle asist yapmadı adama. Şey vuruşu yaptım. Ben şunu hemen vurayım adam vurmadan. Şöyle hemen vuralım. Air dribble'a gidelim. Ya takım arkadaşım zannettim şu adamı. Onu bana sar, onu bana sar. Neyse ben aldım çıkarken. Şöyle sert bir vuruş yapalım. Yapamadım. Allah. Şimdi sal. Sal, çık. Önüne çık. Ama top sekti. O yüzden olmadı. Sen vur ona. Onu da ben de vuramadım. Yemedik golü. Adam çok acayip kötü vurdu. Yani hayatının en kötü vuruşunu zaten yedik. Karşıda da YouTube kanalı olan birisi var galiba. YT diyor yani, şey değilse. Öylesine yazmadıysa. Mesela ben öylesine yazmadım. Bakın. Topa vurdum. Adama çarptı. Aha gol. Adama çarpıp. Ve yarışmacımız Yaşar ve mükemmel bir atlayış. Şu şeyde sevinç yaparken tavana jump press almayı çok seviyorum. Şöyle güzel vurdum. Normal birisi olsa gelir tak diye vurdu. Doruk farkı tak diye vurdu. Yani tak diye vurdu derken şekilli şukulu vurdu boş topa. Bu adam çevireceğini zannediyorum. Ben de büyük ihtimalle maçta dururdum. Çünkü maç daha 1-1 ama artık 2-1. Evet, kendi kendi kalemize nasıl atılır? Vurmayacağım. Çünkü bir kişi zaten. Yani zaten hiçbir şey yapmadı. Onu bana sal. Topu yumuşattı. Yarışmacımız Yaşar. Yarışmacımız Yaşar ve mükemmel bir atlayış. Güzel air dribble yaptık. Zaten normal yani plat maçı olsaydı iki kez değmeye çalışırdım ama gerek kalmadı. Altın olduğundan dolayı. Adamlar kurtaramadı.
Şöyle köşeye attım. Çıkardı adam. Adam bir kez daha vurdu. Bizimki vurdu orta, o orta. O bir kez daha vuracak. Ben şöyle vuracağım işte. Oo. Kaç dakika olmuş? 9 dakika olmuş. Şöyle bakalım. 9 dakika 52 saniye oldu. Maçtan sonra ya kapatırım ya da bir tane oynayabilirim ama iki maçta böyle birisi FF'li, birisi böyle değişik değişik geçti ama öbür türlü de şimdi video yanar falan. Yanar derken yani bir şey olur, bütün video çöpe gider falan, onun riskine giremem. Çünkü zaten ben bugün 3-4 tane video çektim, hepsinde de fail olduk. Fail oldum yani. Al gol. Bu gol. Hop şöyle bir hareket. Şimdi ses falan gider çünkü ses gidiyor bazen. Yani mikrofon gidiyor bazen cihazdan. O gitmeden kapatırsam güzel olur. Adama 8 pinki nasıl oluyor? Adam neydi onun ismi? 12 oldu. Neydi? Rocket League binasının içinde mi oturuyor adam? Şöyle mükemmel vurdum ama olmadı. Birazcık şekilli vurayım dedim. <clears throat> Adam yeri drop yapacak. Hadi bozmuyorum, yap. Yapabileceksen ama yapamadı tabii ki de. Bu ne şimdi? Bak bak nasıl yapıldığını göstereyim bak. Hatta tavana yapacağım, dur. Nosum yetmedi. Yetse tam olmaz değil mi? Al. Biz de böyle asist yaparız. Adamın hala F vermesi bekliyorum diyecektim ki adam F direkt yapıştırdı. Hemen dur bakayım. Yine şimdi kadem veriyormuş, bir de o kadar güzel hareket yaptım. Oyun bozuk derim. Şimdi kadem verirse. Tam terfi verdi en azından. 6-2 olduk. 6-2 küme 1. Evet arkadaşlar, videonun sonuna gelelim. İzlediğiniz için çok teşekkür ederim. Daha fazla roket videosu gelmesi istiyorsanız bu videoya çok yani iyi bir like atın. Bir dahaki Rocket League videosu için bu videoluk da bu kadar olsun. Bir abone çok az kaldı. İnşallah oluruz ve görüşürüz.